Merhaba arkadaşlar, Dedemin Sohbeti'nin üçüncü bölümündeyiz. Dedeme şimdi şunları soracağım. Ee, siz ilkokuldayken hangi dersler vardı ve hangi derslerde iyiydin?
Matematik, Türkçe, hayat bilgisi, resim iş, din kültürü, müzik. Bunlar vardı.
Hı, hangilerinde iyiydin?
Matematikte iyiydim. Matematiğin o açılarda dar açı, geniş açı, dik açı, küp bunları hemen çözerdim.
Peki ondan sonra iyi hangisiydi?
Ondan sonra hayat bilgisi, hayat bilgim iyiydi. İşte bunları bir iyi biliyordum.
Ee, yapamadığın bir tane var mıydı? Hani yap, yani sevmediğin, yani yapamadığın.
Söylemediğim bir şiir vardı. Piyes vardı. Piyese çıktım. Ta o kadar hızlı çıktım ama arkası önünü bastı. Çık getiremedim arkasını. Yüzüm gözüm kıpkırmızı kaldı. Öğretmen tamam sen söyledin çık dedi. Geri aldı beni.
Hı. Peki bize güzelinden iki tane şiir söyler misin?
Hadi birini söyledim. İlk adım sene bin dokuz yüz yirmi iki yirmi altı Ağustos'ta başladı harbe, ölümden dönmeyiz ederiz tövbe. Allah Allah diye sesimiz arasına çıkıyor. Tam şafak sökmeden başladı ateş. İki saat sonra bir emir geldi. Bindirin topları ileri dedi. Düşman korkudan heybete daldı. Her on başına mermi yağdı. Bölük başı bu savaşta bulundu. Taarruz dedi, İzmir alındı. Artık Akdeniz'e karar kılındı. Dostlar sevindi, düşmanlar kaçtı. Başkomutan Gazi Mustafa Kemal yardımcımız oldu. Rabbim Zülcelal dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.
Helal Adanalı Deli Celal.
<laughs> Bir İstiklal Marşı'nı söylesen şurada.
<laughs> Onu yanlış söyler. Bunu dedik kestik, bitirdik.
Evet arkadaşlar, dedemin sohbetin üçüncü bölümünü bitirdik. Ee, gelecek videoda görüşmek üzere, bay bay.
Evet.